Emevi bunu yaptı. Camileri resmen beyin yıkama mekanı olarak kullandı ve bunun için onlarca hadis uydurdu milleti camilerde bloke etmek için. Ve mesela cumaların Hazreti Peygamber'in hayatı boyunca 2 rekat kıldığı cumayı sayısını artırdılar. Bugün 16 rekata çıktı. Zamlana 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 oraya geldi. 2 rekat. Bütün hayatında 2 rekat. Başka yok. Başka yok. 10 dakika. Yine orada milleti daha çok tutmak için Emevi hutbelerin yerini değiştirdi. Hutbeler cuma namazı kılındıktan sonra okunurdu. Tıpkı bayram namazlarındaki gibi. İsteyen dinlerdi, istemeyen giderdi. Emevi imamlarını dinlemiyor o nesil. Ne melanet kusacaklarını biliyor. Çıkıp gidiyor. Ne yaptılar? Hutbeyi namazdan önceye aldılar. Cuma namazı cemaatle kılınır. Farz, hutbeyi mecburen dinlemek zorunda kaldılar. İşte bazı sahabiler bunu görünce biz gitmiyoruz bu camilere dedi. Gitti, öğle namazı kıldı. Şimdi? Şimdi camide hani namazlar sünnet-i Muhammediye'ye uygun kılınırdı? Burada içtihat da olmazdı. Niçin sünnet-i Muaviye'ye uygun hutbe okuyoruz? Bir adam Muhammed'in sünnetine göre değil de Muaviye'nin sünnetine göre hutbe okunan bir camide namaz caiz değildir derse, İslam adına konuşacak bir Allah kulu yanlış söylüyorsun diyebilir mi? Soruyorum. Diyemez.